Merhabalar, bugün Arduino'da HCSR04 ile nasıl mesafe okunarak servo motor hareket ettirilir onu göstereceğim. İlk önce şu sensörümü alayım. Evet. Şimdi ilk gerekli olan malzemeler. Şurayı silelim. Bir tane mikro servo, bir tane HCSR04 ultrasonik sensör, bir Arduino kartı, bir tane de herhangi bir boyda breadboard ve biraz da jumper kablo. İlk önce ben siz yerleştirmeyebilirsiniz fakat ben yerleştirmeyi tercih ediyorum. HCSR04'ümü breadboard'a yerleştirdim. Bu kartta bir tane 5 volt olduğu için artı hattına şuraya komple artıyı veriyorum. Ve buradaki VCC pinini artı hattına bağlıyorum. Trig pini herhangi bir pine bağlıyorum. Ben 2'yi tercih ediyorum. Sonra Echo pinini de herhangi bir tanesine koyalım. Ben D3 dedim. GND'yi de breadboard'daki GND hattına bağlayabilirsiniz. Şimdi mikro servoya gelelim. Sinyali herhangi bir PWM'e ben D10'u tercih ettim, yani 10. pini. Güç de yani artıya bağlıyoruz. Toprağı da Arduino kartındaki GND hattına bağlıyoruz. Şöyle. Bağlantılarımız bu kadar. Şimdi ben kodları yazacağım. Fakat kodlarda benim bağladığım pinler farklı olabilir. Çünkü ben normal Arduino kartımda farklı bağlamış olabilirim. O yüzden siz hangi pine bağladıysanız o pini çalıştırın. Ben kodları yazıp geliyorum. Evet, kodları yazdım. Şimdi kodları anlatacağım. İlk önce servo kütüphanemizi ekliyoruz. Bu şekilde include komutuyla. Sonra bu eklediğimiz servo kütüphanesiyle bir tane nesne oluşturuyoruz. Servo adında ya da herhangi bir tane isimle. Sonra hani bağlamıştık ya birkaç pin. Onların pinlerini giriyoruz. Şimdi gelelim setup kısmımıza. Setup kısmında serial begin 9600 ile burada bir seri haberleşme başlatıyoruz. Pin mode trig pin output. Burada trig pinimizin, yani HCSR04'ümüzün trig pini. Bunu çıkış pini olarak tanımlıyoruz çünkü zaten öyle. Echo pin de giriş alacağı için, sinyal alacağı için input. Sonra servomuzun bağlandığı pin, servomuzu da servo pine, yani bağladığımız pin olan 10. pine ataklıyoruz, yani bağlıyoruz. Sonra void loop fonksiyonumuza gelelim.
Long türünde duration ve distance adlı iki tane değişkenimiz var. Bunları tanımlıyoruz. Loop'un içinde fakat. Sonra digital write trig pin low komutu, burada trig pin'e düşük sinyal verip 2 mikrosaniye bekliyoruz. Sonra digital write trig pin high, burada yüksek sinyal verip 10 mikrosaniye bekliyoruz. Burada trig pin'e tekrar düşük veriyoruz. Ardından duration'ın değişkenimize normalde bir değer vermemiştik. Burada değer veriyoruz. Pulse in'lerle. Distance'ımıza da değer veriyoruz burada. Şimdi bu serial print kısmı şu şekilde. Burada serial monitörü haber gönderiyoruz. Hani burada başlattığımız haberleşmeyle. Burayı sonra anlatacağım. Şimdi buraya gelelim. Burada da 500 salise bekliyoruz. Yani aslında yarım saniye. Şimdi burayı anlatıyorum. Burası altta oluşturduğumuz bir fonksiyon. Şimdi biz bunu oluşturduk ve içine de long distance diye bir değişken koyduk. Eğer bu değişkenim ondan küçük veya ona eşitse servomuzu hiç döndürmeyecek. Yani aynı kalacak. Bu değil de buna bakacak şimdi. Bu değilse buna gelecek. Diyecek ki distance değişkeni ondan büyük ve 20'den küçük ya da 20'ye eşitse servoyu yarım döndür, yani 90 derece. İkisi de değilse bu koda gel. Servomuzu <clears throat> 180 derece, yani tamamen döndür ve 500 salise bekle, yani yarım saniye bekle demek. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Otomatik kapılardaki gibi elimizi yaklaştırdığımızda tamamen açılıyor. Uzaktan yaklaştırdığımızda ise yarım açılıyor. Bu projeyle otomatik kapıların çalışma prensibini öğrenmiş olduk. Görüşürüz.